Almanya'nın başkenti Berlin'den merhabalar. Fırsat kart. Bugün bunun üzerine sizi bilgilendirmek istiyorum, yol göstermek istiyorum. Evet, fırsat kart çerçevesinde Avrupa Birliği'nde olmayan ülkelerden de kalifiye, vasıflı, nitelikli elemanlar gelip burada çalışabilecek. E, bu bir imkan. Yani onlara sunulmuş olan bir imkan. Üstüne üstelik öncesinden e, bir işverenle kontratı olmadan Almanya'ya gelebilecek. Eğer ki e, kriterleri yerine getiriyor ise yaklaşık on iki kriter var. on iki kriterden bazılarını, en önemlilerini size birazdan e, izah edeceğim. Şimdi ilk başta netleştirmek istediğim yalnız şudur. Almanya'da kalifiye eleman meslek okuluna gitmiş, diplomasını almış elemanlardır. Bunun altını çiziyorum. Yani şimdi bir örnek vereceğim. Siz çırak olarak bir aşçının yanına girdiniz ve bütün yeteneklere sahipsiniz. Sonunda siz de aşçı oldunuz. E, bu Almanya'da e, şöyle diyelim, geçerli değil. Meslek okulu isteniliyor. İnanın burada temizlik işi için dahi artık e, eğitime alınıyor. E, bu ülke, bu memleket böyle bir memleket. Öyle çıraktan yetişme diye bir olay yok. E, her şeyin, her alanın yaklaşık bir okulu var. Aşçılık, e, işte eğer baklavacıysanız baklavacı, dönerciyseniz dönerci, e, efendime söyleyeyim. Yani kısaca tüm e, mesleklerin e, yaklaşık burada okuluna gitmek zorundasınız. E, burada gayet tabii şimdi şu e, zorlaşıyor. E, diyelim ki siz Türkiye'de çıraktan yetişme kuaförsünüz e, ve kuaförlük belgeniz yok ama ustasınız. İşte burada zorlanacak olan e, kişiler bunlar. Ama eğer Türkiye'de bir meslek okulunu bitirmişseniz, elinizde en az iki yıl eğitim gördüğünüz sertifikalar varsa o zaman işiniz kolaylaşıyor. Diğer kesim için, yani meslek okuluna gitmeden yine de meslek sahibi olmuş olanlara yönelik e, bir başka videomda bilgiler vereceğim. Şimdi toparlamam gerekiyorsa e, Almanya'ya Avrupa bir ülkesinde olmayan ülkelerden, Türkiye'den de e, bu çerçevede nitelikli, vasıflı e, elemanlar e, fırsat kartı çerçevesinde gelebilecek. Bu fırsat kartı onlara Almanya'da e, iş bulup çalışma imkanı tanıyacak. Yani burada iş bulmadan geleceksiniz, e, iş arayacaksınız kendi alanınızdaki meslekte ve iki işverende deneyim yapma hakkınız var. Diyelim ilk iş yerine girdiniz, işverenden memnun değilsiniz. Bir ikincisine de gidebilirsiniz e, ve burada yeniden deneyim yaparsınız. E, fakat ikiden fazla olanağınız yok. Sadece iki yer deniliyor. Arada iş bulana kadar herhangi bir işte yirmi saat çalışabileceksiniz. E, herhangi bir işte ki burada geçiminizi sağlayabilirsiniz. Çünkü Almanya'daki sosyal haklardan yararlanamıyorsunuz fırsat kartıyla gelenler. Ee, bunun da altını çizeyim. Evet, şimdi hangi kriterlere bakılacak? Dilerseniz onları hemen dile getireyim. En azından siz de kendinizi denetlersiniz. Bu kriterleri ben yerine getiriyor muyum? Getiriyorsam hangilerini ve hangilerini değil. Şimdi kriterlerde bakılacak olan alan ilk etapta meslek. Yani bir meslek sahibi misiniz? Burada meslek derken şunun da altını çizeyim. Mümkünse yarı denklik ya da tam denklik almaya özen gösterin Türkiye'de. Denklik olayını daha sonra Almanya'da da gerçekleştirebileceksiniz. Bunun da altını çizeyim. Ama Türkiye'de yaparsanız puanlamada daha yüksek bir puan alacaksınız. Çünkü puanlama sisteminle verilecek bu fırsat kartı altı puan ve üstü söz konusu olursa onlara fırsat kartı verilecek. Evet, bakacakları alan meslek sahibi olmak, yani sizin bir mesleğinizin olması, en az mesleğinizde iki yıl çalışmış olmanız gerekiyor. Bu çalışmışlığı da S S K dökümünle e, kanıtlayabilirsiniz. E, bunun dışında yine bakılan kriterlerde lisan var, dil var. İngilizceniz olabilir fakat burada Almanca çok daha önemli. Yani fırsat kartı çerçevesinde Almanya'ya gelmek istiyorsanız muhakkak bir dil okuluna başvurun. Ve bu dil okulu e, böyle tanınmış Türkiye'nin iyi dil okullarından olsun lütfen. E, hangi dil okulları e, Almanya tanıyor? E, muhakkak videomun altına bunu da kesinlikle e, düşeceğim. Yani yazılı olarak da size orada bilgiyi vermeyi planladım. E, bunun ötesinde Almanya'da bir akrabanın olup olmadığına bakıyorlar ya da bir tanıdığınızın olup olmadığına. Bu da puanlamada puan getiriyor. Neden Almanya'da akraba ya da bir tanıdık? Çünkü Almanya şuradan yola çıkıyor. Eğer ki siz buraya gelirseniz ve sizin bir iş kontratınız yok, iş aramanız gerekiyor ve bu sistemi tanımıyorsunuz. Burada Almanya'daki tanıdık ya da akrabanız size rehberlik rahatlıkla edecektir, yol gösterecektir. Sistemde en azından e, neyin nasıl olduğunu, nereye gidildiğini, nereye, nerede ne arandığını e, sizi rahatlıkla eşlik edecektir. Bundan yola çıkarak bu kriteri de içine aldılar. Ya da e, kriterlerden biri sizin Almanya'ya daha önce gelip gelmediğiniz. Bu turist olarak gelmişsiniz ya da burada eğitim için gelmişsiniz. Bu önem taşımıyor. Yani en az altı ay Almanya'da yaşadıysanız bu da size puan getirecektir. Yani altı ayı bir defada değil, yani birkaç defa gelip altı ayı toparlıyorsanız bu da size artı puan getirecektir. E, çünkü şuradan da yola çıkılıyor. Yani Almanya'ya gelmiş olan aşağı yukarı Almanya'daki sistemi görmüş, tanımış e, ve burada zorlanmayacaktır. Yaş çok önemli. Yaşınız ne kadar küçükse e, puanlamada o kadar fazla puan alabiliyorsunuz. E, çünkü Türkiye'de emekli olmuş kırk beş yaş üstü, şöyle diyelim e, ya da işte elli e, yaşında olan, bunlar Almanya için ilginç e, potansiyelde olan insanlar değil. Almanya'da e, kalifiye eleman, uzun yıllar çalışabilecek eleman gerek ve bunun için de yaş çok önemli. E, yaşta da puanlama sistemi ona göre düzenlenmiş. Puanlama sistemlerine geçeceğim. E, endişeniz olmasın. E, evet. Bundan başka bir kriter daha var. Eğer ki e, evliyseniz, eşiniz de fırsat kartı için başvuruyorsa, o da kriterler doğrultusunda fırsat kartı alma imkanına sahip bir bireyse, e, orada da size artı puan e, getiriliyor. Yani eşin de, farz edelim ki siz laborantsınız, e, eşiniz hemşire, e, ikiniz de fırsat kartından yararlanarak Almanya'ya gelip iş bulabilirsiniz. Yani e, siz birbirinize puan katmış olacaksınız. Bir örnek vereyim sadece. Evet. Şimdi e, kısaca toparlama yaparsam, Almanya'ya fırsat kartı çerçevesinde gelen, e, gelecek olan elemanlar e, meslek sahibi olan elemanlar olacak. E, Saydığım kriterler doğrultusunda puan alacaklar. altı puan ve üstünü alma durumunda fırsat kartı alabilecekler. Bu fırsat kartıyla Almanya'ya gelip iş arayıp iki iş yerinde e, deneyim yapabilirler. İkiden fazla değil. E, iş yerini bulana kadar yirmi saat herhangi bir işte de çalışabilecekler. Vize yaklaşık bir yıllık e, verilecek planda, fakat henüz daha orada netleşmeler e, tam anlamıyla yok. E, bunun da altını çizeyim. Bir yıla kadar deniliyor. E, iş bulma durumunda zaten e, uzatılacak bu süre, yani oturum süresi. E, bu bilgileri çok daha sonra vereceğim. Çünkü sistemde henüz bazı şeyler oturmuş değil. Bu ara e, göç yasası yenilendi. E, meclisten geçti. Eyaletler de onayladı. E, Cumhurbaşkanlığı henüz onayını vermedi. Lakin muhakkak verecektir. E, şu an başvuruda bulunursanız e, eski sistem işlemekte, eski göç yasası. Bunun için e, eğer ki Almanya'ya gelmeyi planlıyorsanız, istiyorsanız, ben Almanya'da çalışacağım artık diyorsanız iki bin yirmi dört ancak sistem oturmuş olur. Ee, en geç Mart iki bin yirmi dört. Başvurularınızı şimdi değil de iki bin yirmi dörtte yapmaya geçebilirsiniz. Şimdi nereye başvuracağım? Ee, nasıl bunu gerçekleştireceğim? İDATA kuruluşu, ara kuruluş olarak bu işlemleri yapmak için e, hazırlığını yapmakta. E, videomun altına İDATA'nın e, bilgilerini de sunacağım. E, muhakkak videoyu izledikten sonra o bilgilendirme bölümüne de bak. İDATA'ya e, randevu alacaksınız. E, İDATA'ya bütün belgelerinizi götüreceksiniz. Yani işte e, kişisel belgeler, kimliğinizden tutun, e, efendime söyleyeyim, meslek okuluna bitirdiğinizi gösteren e, ya da sertifikaları, sertifikalarınızı İDATA'ya vereceksiniz. E, S S K'dan işte iş tecrübenizi kanıtlayan dökümleri, e, tüm bu dökümlerle İDATA'ya başvuracaksınız. İDATA, Alman konsolosluğuna fırsat kartı işlemi için devreye girecek olan kuruluş. Yani o orası denetleyecek, kriterleri yerine getiriyor musunuz? Kriterleri yerine getirip altı puan ve üstünü alma durumunda Alman konsolosluğuna fırsat kartı için işlemleri için bu yükü alan ara kuruluş olacak. Ee, kalkıp sağa sola lütfen paranızı yedirmeyin. Ee, İDATA üzerinden kendi kendinize de işlemleri yapabilirsiniz. Çünkü bir sürü şirket oluştu.
Bir sürü paravan şirkette oluştu ve ben hatta onlara inat bu videoları yapıyorum ki siz böyle direktmen kendi işinizi kendiniz görür hale gelebilirsiniz. Videolarımı beğeni tuşunu basmayı unutmayın ve size önerim, gelme niyetindeyseniz kesinlikle Almanca öğrenin. Ee, Almanca öğrenmeniz sırf puan getirmeyecektir. Ee, Almanya'da en azından zorlanmazsınız. Ee, Almanca bilmek çok önemli. Başarılar diliyorum. Videolarımı çevrenizle paylaşarak beni destekleyin. İnanın hep boş zamanlarımda bu videoları yapıyorum ve gördüğünüz gibi şu an arabada oturuyorum. Yani kısacık bir zaman dilimi var ve bu zaman diliminde bu videoyu sizin için hazırladım. Hoşça kalın. Bu ara puanlama sistemi diğer videomda anlatacağım. Hoşça kalın. Tekrar.